seksen ikinci dakikadayız
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Brawl Stars oynayacağız. Mor Cennet oynayacağız. Keskin nişancı savaşçılardan seçeceğiz. Yani fark etmiyor. O zaman çok hız kaybetmeden Mor Cennet'i seçelim, bir de şey yapacağız. Keskin nişancı karakterinizi seçeceğim. Taraf değişti, buraya koydum.
bu sezon
Biraz kasıyor.
takımında oyuna girip
Evet arkadaşlar, ben de bir karakter seçiyorum.
Djenepo kenara geliyor.
Ben Brock'u seçmek istiyorum. Umarım yenerim o zaman. İlk V S'mize başlayalım. Hazır vermesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, başladık. İnşallah yenerim. Biraz internetimde sıkıntı var da.
Diye Romeo,
Hayır hayır. İki vuruşta da aldı beni ya.
Westergaard, Romeo,
Arkadaşımla oynuyorum arkadaşlar. Şöyle bir aksesuarıma basayım.
Azpilicueta, Djenepo,
Neredesin? Saklanma. Hayır hayır.
Alonso, Alonso yerde kaldı Alonso.
Şansa bak ya. Bir aksesuarım boşa gitti.
Jorginho, Kante,
Sıçrayamadım. Neredesin? Geliyorum geliyorum.
Zuma,
Saklanma.
Rüdiger,
Neyse, en azından bir mavi yıldızı almış oldum.
Alonso, Rüdiger,
Hayır hayır, öleceğim öleceğim.
Zuma, tekrar Rüdiger, Mason Mount oynuyor.
Öleceğim. Öldürdüm. Kaç. Yeniyorum şu an.
Mason Mount sıyrıldı Djenepo'dan, güzel sıyrıldı.
Geleceksin sen.
Şimdi ceza sahası içine girdi Mason Mount, indi son çizgiye.
Öldürdüm.
Çevirdi arkaya Reece James.
Yeniyorum arkadaşlar.
Yani Mason Mount her şeyi yaptı.
Ses gelebilir.
Ortasında çizgiyi aldı.
Buradan gel gel.
Önce Djenepo'yu fırlattı.
Hayır hayır, yanlış kullandım yanlışlıkla.
Ondan sonra ceza sahası içine girdi. Son çizgi kadar güzel ki işte izleyelim.
Yakaladı.
Mason Mount Show.
Ah be. Ölüyordu ya. Hadi bakalım. Saklanıyorum şu an.
Ve topu ancak burada
Aksesuarım bitik şekilde internet çekmiyor. Hayır, yerimi değiştirmem lazım.
savunulabilir bu pasta Reece James.
Gel gel.
Romeo'nun canlı anlatımlarına baktım.
Gel.
Başka yerlerin canlı anlatımlarına baktım.
Gel.
Hudson-Odoi'nin sakatlığını izliyorum.
Hadi bakayım be. Gel gel.
Ama Hudson-Odoi'yle birlikte de tempo biraz düştü Chelsea'de.
Selam.
Çık, onu çıkmasıyla birlikte tempo da ısırıcılık da kenara çıkmış gibi.
Oha. Nasıl öldürdü?
Onu da Chelsea
Kaçıyor kaçıyor.
Ama X çıktı. Ziyech, Mount, Westergaard,
Hayır, yendi ya. Olamaz.
Tella,
Nasıl yendi?
Romeo,
Hile vardı oyunda.
Rüdiger denge yerinde.
Son anda çevirdi. Ben çıkmayacaktım yerimden. Şimdi keskin nişancı kimi seçsem?
Mendy.
Tabii yani fiziki kondisyon
Bulamadım ya. Koltuğu seçeceğim. Koltuğu seçeceğim.
salgın döneminin en önemli.
Şey, Mings'in herhalde pili bitti yani.
Ana koltuğu seçeceğim. Gümüş mermiyi seçelim.
Bitti gelmiyor.
Başlıyorum. Umarım beğenip like atarsınız arkadaşlar.
Geriye pas.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Uzak oynuyor Southampton. Chelsea kalesinden. Biraz da işte
Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. İkinci turumuza.
Zuma.
Bakalım şu direkt gümüş mermi koltuğu seçmemiştir inşallah. Hayır. Hayır, Piper yok arkadaşlar. Olsa şu an Piper'ı seçtim.
Geriye döndü Rüdiger.
Hayır. Hayır. Ben koltukta çok iyi oynamıyorum. Neden koltuğu seçtim ya?
Pası verdi. Alonso.
Olamaz.
Jorginho.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Jorginho tekrar Mason Mount.
Ölmedi. Ölmedi.
Alonso.
Hayır.
Alonso Djenepo.
Iskaladı güdümlü mermiyi. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum şu an. Gel bakayım. Hayır. Öldürdü ya.
Ziyech.
iki bir daha durum. Daha bitmedi.
Faul yapıyor.
Nerede olduğunu gördüm. Olamaz. Koltuğu seçmeyeceğim. Başka bir karakter seçeceğim arkadaşlar.
Ziyech burada kendine sağda.
Bir dakika kaldı maçın bitmesine ya. Vurdum. Olmadı. Vurdum. Olmadı. Vurdum. Olmadı. Değmiyor mermim ya. Boş boşuna aksesuarı kullandı. Bence ki. Oy.
Yine kaleci Mendy.
Biraz daha erken at at.
on üç dakikanın içindeyiz artık normal sürede.
Hayır. Yenildim. Belki öldürürsem yetişebilirim. Şu an orada kaç tane? yedi tane varsa net yendim diyeceğim de beş tane var.
Chelsea kırk iki puanla çıktı maça, kırk üç yapacak böyle biterse.
üç, dört, beş, altı oldu. altı, yedi. Öldürsem de yetişemiyorum.
West Ham kırk iki, Liverpool kırk.
Yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Saklama lan.
Hakim Ziyech kullanacak köşe vuruşunu.
Allah ya. Öldürdü beni ya. Neden ben böyle oynadım ki? sekiz biti seçeceğim. İyi oynuyor rakibim arkadaşlar.
Ziyech yaptı ortaya, ön tarafta Djenepo.
Şimdi neyi seçsem?
Talimat diyor Taylor dedi Djenepo'ya.
Ben burada
Ziyech.
sekiz biti.
Ziyech pası verdi Mason Mount'a. Mason Mount.
sekiz bitte iyi oynayacağımı düşünüyorum.
Mason Mount.
O zaman sekiz biti seçtim. Başlayacağım birazdan.
Southampton Manchester United'da dokuz sıfır yenildiği maçta yüzde yirmi beş topa sahip olmuş ama ilk dakikadan itibaren on kişi oynadılar.
Bin like abone olun arkadaşlar.
İkinci yarının ortasından itibaren de dokuz kişi oynadılar.
Arkadaşım yazmış. Bu arada kulübümüz bu.
Liverpool'u iki sıfır yendiği işte son galibiyeti.
Kulübümüze katılabilirsiniz. Ebu Bekir Y T elli dört Y.
O zaman da yüzde otuz üç topla oynamışlar. Şimdi yüzde otuz, yüzde yirmi dokuz.
O zaman başlayalım. on dakikalık bir video olacak arkadaşlar.
Bir puan alırlarsa tabii bu başarı.
Spike seçmiş. Spike keskin nişancı mı ya?
Yani Liverpool maçıyla bu maça bakınca demek ki büyük takımlara karşı böyle bir istatistik.
Aha ben öldüm. Ben öldüm.
kırk sekiz elli ikide bir sıfır Manchester City'ye yenildikleri maç.
Öldü. Öldürüm, öldürüm, öldürüm.
Ama Manchester City artık
Gelir söylüyorum. Gelir söylerim.
topa sahip olma istatistiklerinde çok e,
Gelir söylerim. Nerede? Yok.
birinci bir takım değil diyelim.
Hayır, vurma ya.
Alonso koştu.
Tamamen vurmaması lazım bana.
Bednarek.
Hayır, öldüm, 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 öldüm.
Topa sahip olma istatistiğinin pek sahadaki oyunda açıklanmadığı sürece, yani orada karşılığından söz edilmediği sürece pek bir anlamı olmadığı, sadece sayı olduğunu görüyoruz.
Öldüm. Olamaz ya. Ben on sekiz mermiyi seçmedim değil mi? Buraya koydum. Neredesin? Buradasın.
Azpilicueta, Rüdiger, dakika doksan oldu.
Hadi bakalım.
Rüdiger. Alonso pası verdi.
Öyle otomatik basıyorum şu an.
Mason Mount. Mason Mount aradan geçer mi? Mükemmel geçti.
Ha olamaz.
Çevirdi içeri Westergaard. Mason Mount.
Öleceğim, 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 öldüm, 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 öldüm. Şu an, şu an öldüm, şu an öldüm, şu an öldüm, şu an öldüm.
Öyle bir parlıyor ki, öyle bir parlıyor ki penaltıdan golünü attı ama sonrasında son çizgide yaptığı işte bakın şimdi hafif çizer gibi onun ardından sağ Bednarek'i böyle geçiyor.
Uf, efsane geçti. beşe dört yeniyorum. Gelme, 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 gelme. Hadi be, Spike'ı var.
Bednarek çaresiz Cenof'u izliyor. Herkes bu Messi ya da Werner öne biraz daha yapabilse o hareketler golle taçlanacaktı.
Aslında ben diğer hesabımı seçseydim yenebilirdim. Orada da Spike var ya. sekiz biti bir daha, sekiz biti bir daha oynayacağım.
Dediğim gibi Michelsen'in Westergaard'ın önüne hamle yapması lazım.
Bir daha oynayacağım. Oha. Dikeninden öldüm. Öldürürsem belki yetişebilirim arkadaşlar.
Dakika doksan.
Fakat nazar değdirmeyelim.
Neredesin?
Yani Michelsen açısından Westergaard Talisca yani ilk on birde ilk defa oynuyorlar şeyde Premier Lig'de yan yana.
Kaçıyor. Çok kaçak oynuyor. sekiz bit yavaş yürüyor bir de. Öldüm, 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 öldüm. Hayırlı olsun, öldüm.
Şu ana kadar kusursuz. Hem de altı pasın biraz önünde kurdukları savunmada.
Ben şımardım. Ah. Buydu. V S'yi istemeyecektim.
Ama Bednarek sağ bek az önce Mason Mount hani maçın son bölümü belki ondan ama yorgunluk da olabilir.
Sinirlendim ya. Ben neden böyle oynadım?
Öyle bir geçildi ki.
Westergaard'a güveniyor da. Ama ne yapacak? Yapacağı bir şey yok karşıda.
Şimdi istediğimiz karakterle arkadaşlar.
Ki Mount daha olsaydı Chelsea'de.
Bednarek Westergaard'ı bozar mısınız Talisca'yı Westergaard?
Soruyorum. İstediğimiz
Ona geçer misiniz?
Bilemiyorum ama şu var yani.
istediğimiz karakter.
Uzun süreli bir
Üçüncü bir alternatif var artık e, Hasenhüttl'ın.
evet o var.
Sezon başından beri kaybettikleri maçlarda bu ikili bozulduğu zaman kaybettiler zaten.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Doğru söylüyor. Güzel bir like gelir inşallah.
Şimdi üçlü yan yana oynuyormuş gibi gözüküyor yani bazen ya ben üçlü dörtlü devamlı ben kabul ediyorsam bir değişiklik var sanki sahada.
Hangi karakterle oynasam ben Edgar'la yenerim adamı. Edgar'la yenerim. Edgar oynayacağım, olmazsa Nani ile oynayacağım arkadaşlar.
Guendouzi hepten geriye çekildi. E Bertrand zaten geride oldu. Evet değişik oluyor orada.
Mesaj atmış da atmış ok. Tamam. Bu V S'yi yenerim.
Ya şuradan puanı çıkarayım da artık ne olursa olsun diyor bence Hasenhüttl.
Hadi bakalım kaç dakikalık video? dokuz dakikalık oldu.
Tek düşüncesi bu. Çok belli. Bu kadar formda bir takıma karşı.
Bu sefer seni yeneceğim.
E bir de yani ikisi de aynı ekolden.
Bir karakterle daha oynayacağız, yeneceğim seni Ebu.
Değil mi?
Evet bu sene
Arkadaşım ismi Ebu Bekir arkadaşlar bu arada. Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Hayır.
Ya da ülke anlamında o hocaları bayağı
Hayır. Hayır ya. Senin aksesuarın bitmeyecek mi?
Daha önce de karşı karşıya gelmişler.
Benim
İkisi de aynı
bayağı sıkıntı çıkarıyor.
bitecek aslında ya.
ekolden, aynı düşünceden.
Klopp'u yendi.
Evet.
Ama yine de onun da aksesuarı bitecek.
Tuchel'den de puan alacak belki.
Kullandım. Benim aksesuarım bitti. Onun iki aksesuarı var.
Yani ben de o klaslı bir hocayım diyor.
Gel bakalım buraya.
Kante, Ziyech, Salisu, Redmond ve Southampton şimdi
Hayır. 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 Gel bakalım. Gel bakalım.
için galibiyet golü için geliyor.
Up. Up.
Tel
Up. Hayır bunu ıskalayamadım. Olamaz ya.
son dakika yine bir korner.
Yeniliyorum hep. Nasıl yenemiyorum ben ya? Sinirlendim çok pis.
Ya Türkiye maçını hatırla ilk devre.
Seni şimdi işini bitirdim baba. Seni şimdi işini bitirdim. Kesin bu çalıdasın. Buradasın. Burada değil.
doksan artı ikide üç iki önde girmişti Chelsea.
Hadi bakalım gel.
Yine bir korner.
Senin aksesuarın bitti.
Ward-Prowse doksan artı üç.
Senin aksesuarın bitti.
Southampton kazanabilecek mi?
Aksesuarın bitti. Aksesuarın bitti.
Orta geldi Vestergaard'a doğru. Arka tarafa açtı.
Aksesuarın bitti.
Redmond şimdi son bir saniye içindeyiz.
<laughs> Öldürsem yetişebilirim aslında.
Son bölümde gol arayan, galibiyeti arayan taraf Southampton.
Öldürsem yetişebilirim.
Redmond Kante yanında.
Neredesin?
Redmond vermedi topu Kante'ye.
Ama sinirlendim.
Romeo.
Hayır.
Yine Redmond. Son saniyeler maçta.
Hayır.
Bednarek.
Salacağım ya.
Salisu.
Salacağım.
Salisu gönderdi.
Gel lan, sinirlendim bak.
Kante kafa.
Çok saklanarak oynarsan yenilirim tabii.
Şimdi Bednarek. Djenepo. Kante ve taç.
Hile vardı arkadaşlar. Hep saklanarak oynuyor baksana. Yedi. Her türlü yetişemem.
Birinci savaşta ilk sefer oynamadı.
Beklerim. Beklerim. Her türlü yetişemem.
Evet, değişiklik var.
Her türlü yetişemem.
Topa değmeyebilir.
Gelelim. Son tur arkadaşlar.
Yani süre bitti zaten.
Sonra videoyu kapatıyorum.
N'Lundulu oyuna girecek Redmond'un yerine.
Son karakter Nani. Arkadaşlar diyeyim son tur.
Şu değişiklik bile gösteriyor bence.
Son tur.
Bir puan olsun. Bu iş bitsin.
Son tur. Yazdım. Son tur diye. Hadi bakalım.
Bednarek. N'Lundulu değdi topa.
Burada bir abone yazmış.
N'Lundulu.
Like işte. Ya bin gelmeye de bilir de yine de inşallah güzel bir like atarsınız.
N'Lundulu. Bayağı bir dağıtıyor forveti. Görevini yapmış oldu yani.
Like yapın yeter arkadaşlar.
beşinci saniyede bir oyuncu ne yapar? Bunu yapar. Yaptı.
O zaman hızlı bir şekilde geçelim.
Azpilicueta.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Daha oyunu bitirmedi.
Leon'u seçmiş.
Ziyech.
Tabi bende hiç efsanevi yok ya.
Vestergaard. Ward-Prowse.
Şanslı Leon'u var, Spike'ı var.
James. doksan artı beşin içindeyiz artık.
Gel gel. Gel gel. Ama hile, hile onun bir sürü karakteri var, benim yok. Olamaz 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 olamaz. Donuyor. Ama ultim dolsun.
Bertrand.
Ultim dolsun usta.
Bitti maç. Southampton bir, Chelsea bir.
Hadi bakalım. Neredesin? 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 Buradasın. Buradasın.
Takımlar sahadan birer puan ayrılıyor.
Nereden bildim?
Hasenhüttl işlediğini alıyor.
Bunun görünmezlik özelliği de var ya, efsane ya.
O kötü seriye son veriyor. Chelsea karşısında aldıkları bu puanla.
Yakından beni alın ha. Görünmezliği doldu.
Hatırlayacak.
Baksana, ellettirmiyor.
Southampton Liverpool'u yendikten sonra üst üste altı maç kaybetmişti.
Ama bir ulti dolsun.
Chelsea'den puan alarak o seriyi bitirdi ve tekrar yüzde çıkma yolunda önemli bir adım attı.
Yeneceğim. Yeneceğim. Buradasın. Bu çalıdasın. Hayır.
Tuchel'li Chelsea haftalardır sallanıyordu.
Biliyordum.
Ama bu maçta Southampton deplasmanında kazanamadılar.
Biliyordum. Çalıda görünmez oldu. Sonra geldi geldi beni öldürdü.
Onların da dört maçlık galibiyet serisi böylece son bulmuş oldu.
Ulan ne bu?
Evet, skorlar kötüydü ama biz iyi takımız dedi. Bunu da kanıtladı Hasenhüttl. Savunmada Bernardo'nun sağ beke çekilmesinden gelen penaltı noktası sonuç verdi.
Sen kim oluyorsun? Işınlanmaya çok erken bastım.
Yani tabii penaltı golüyle de öbür kanattan gelen bir penaltı golüyle e, iki puanı bıraktılar.
Hadi gel bakalım. Uf. Öldür öldür. Klonmuş ya.
Minamino'nun seçimi e, yaradı.
Hayır.
E, kanattan santrafor mevkine kat etmeyle zaten Hasenhüttl'ün futbolda sevdiği bir unsur bu.
Yetişemedim. Yetişemedim.
Çok güzel gol attılar.
İki kere öldürmem lazım yetişmem için.
E, biraz rahatladılar bu beraberlik Chelsea'yi.
Buradasın. Klonsun.
Böyle bir Chelsea'ni e, kanatlanmış olan e, değil mi?
Klonsun. Klonsun. Bu da klon.
beş maçını e, kupa maçını da sayarsan fazla arka arkaya kazanıyordu ve sadece kendi kalesine bir golle gol yemiş böyle Chelsea'den e, iki puan, e, bir puan aldılar.
Değilmiş klon. İnanmıştım ya. Aha. Aha. Saniye bitmek üzere. Öldürmem lazım. Acil bir şekilde öldürmem lazım.
E, Chelsea açısından da tabii Tuchel e, diziliyor zaten.
Öldüremiyorum. Yenildiğim için.
Oyun sistemi tamam, diziliş tamam, futbolcuları deniyor fakat maçları böyle maçları kazanmak çok tempo havalı hızlandı.
Bitti. Bu tur çok yenildim arkadaşlar.
Atletico Madrid'in ikinci yarı tarihinde Atletico Madrid.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar.
Biz demiştiniz az önce Chelsea'nin yani Tuchel geldiği itibariyle iyi bir fikstürü var önünde diye.
Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Şimdi Mart'ın on yedisine kadar olan
Hoşça kalın. Bay bay.